Şu anda Karabük Anadolu İmam-Hatip Lisesi'nin bulunduğu binaları size gösteriyorum. Burası erkeklerin okuduğu kısım. Şu anda çekmiş olduğumuz bina idari bina. Karşıdaki bina ise sınıfların olduğu büyük bina. En solda ise en son yapılan bina. Arkadaşlar önde ise bahçesini görüyorsunuz. Evet, şu anda yakınlaştıralım. Uzaklaştıralım pardon. Evet, eski binayı görüyorsunuz. Burası hemen Yenişehir'le Şirinevler'in arasında epeyden beri eğitim veren, epeyden beri derken otuz sene en azından benim bildiğim burada eğitim veren, yatılı olarak eğitim veren, şu anda kızlar burada değil, sadece erkeklerin eğitim görmüş olduğu bir mekan. Fakat